Hadi Fenerbahçe'ye geçelim. Fenerbahçe sayfalarını görelim değerli izleyenler. Başlayalım e, Ziraat Türkiye Kupası'nda. E, yarı final rövanşına çıkacak Fenerbahçe. Hemen Fanatik dörtte sayfanın en altındaki habere bir bakalım. Aynı kadroyla devam. Sarı lacivertliler hafta sonu sahaya çıkmayarak hükmen galibiyet almıştı. Jorge Jesus'un bu nedenle yarın kupada oynanacak Sivas maçında rotasyon yapmayı düşünmediği ve Trabzon on birine yakın bir kadro tercih edeceği öğrenildi. Özellikle de Arao ve Zajc ikilisinden memnun olduğu belirtiliyor.
Yani Arao'dan memnun olmasına şaşırmadık. Arao ile herhalde idman...
Zajc'tan memnun olmasına biraz şaşırabiliriz belki.
Yo,
Onu da sıklıkla değiştiriyor çünkü.
evet ama Zajc sonuçta herkesin elinde tutması gereken bir silah.
Yoksa Zajc çok iyi oyuncu tabii ki.
Evet.
Ben Jesus'un bakışından söyledim.
Evet. Ya hoca kalacaksa önce Fenerbahçe ona karar verecek. Hoca devam edecekse ki devam ederse doğru karar olur bana göre. Fenerbahçe son sekiz on yılda yapmadığı bir doğruyu yapmış olacak. Ama işte hocanın da taraftarla iletişim biraz bozuldu. İşte o tür nokt- o noktada da yönetimin inisiyatif alıp sorumluluk alıp e, taraftarla hoca arasındaki soğukluğu bir şekilde ya dondurması ya gidermesi gerekiyor. O yönetim becerisi işte onu istiyor. Yani Fenerbahçe'yi takip eden e, gazetecilerin de buna katkı vermesi gerekiyor ama e, olmayan bir şeyi abartarak değil, e, olanı olduğu şekliyle yapıcı bir dille kitlelere aktararak. Çünkü bazen e, öyle taraftara e, gazetecilerin kulüp aidiyeti mesleğin önüne geçiyor. E, yararımız dokunsun diye yaptığı her haber aslında günün sonunda zarar hanesine yazılıyor. Kulübü yıpratıyor yani. O dengeyi iyi oturtması gerekiyor gazetecilerin de. Ama asıl görev e, yönetime düşüyor. Yönetim devam kararı alırsa en doğrusunu yapar. Bu benim fikrim tabii.
Hı hı.
E, istikrarı adına bir hamle yapmış olurlar ve önümüzdeki sezonun bu sezondan daha kötü olmayacağının garantisi olur bu. E, ikinci bitiriyorsan bu sezondan daha kötü olmamak ne demek? Ya şampiyon ya ikinci olmak. Ha, tabii Fenerbahçe taraftarı e, ya şampiyondan sonra ya duymak istemiyor. Ya şampiyon ya şampiyon.
Ziraat Türkiye Kupası'nı burada nereye koyuyorsunuz mesela bu sezon için? Çok net bir hedef Ziraat Türkiye Kupası şampiyonluğu.
Tabii. E, yani bir Fenerbahçe stadındaki bir ne ol, ne töreni olduğu konusunda hiçbir fikrimizin on yıldır falan olmadığı kupa dışında bir şey kaldırmışlardı orada. Bir kılık kıyafet böyle çizgi roman kahramanı gibi biri bir şey kaldırmış. Onun dışında son on yıldır kupa yok, sekiz on yıldır. E tabii ki çok önemli bir kupa. Yani Türkiye'nin iki kupasından biri, üç kupasından biri ama esasen iki kupasından biri yarışma kupasıdır. Ya biliyorsun diğer kupa Onore kupasıdır, Onur kupasıdır, Cumhurbaşkanlığı kupası yani. Ama iki kupadan biri budur. Onu aldığın zaman ligi de ikinci bitiriyorsun. Ya başarısız demek insafsızlık olur yani. Gerçekten.
Hı hı.
O yüzden o kupanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Hocanın da zaten söylemlerinden de tanıklık ediyoruz. Hoca da kupaya çok önem veriyor. Ama sonuçta karşısında da Sivasspor var. Sivasspor her ne kadar hala ligde kalmayı garantileyememiş bir takım olsa da onların da Avrupa'ya gitme alışkanlığı var ve tek şansları bu.
Sonuçta oynanmamış bir maç gibi bugün kazanan ilk maç sıfır sıfır bitmişti değil mi?
Evet.
Bu maçı kazanan Avrupa biletini büyük ölçüde kolaylıyor yani. Tabii e, bir de final maçı var. O yüzden çok ciddi bir maç. E, hocanın en ideal on bir ile sahaya çıkmasını bekliyorum ben. E, Doğal olarak maçın favorisi de hem isteği hem arzusu hem iç saha maçı olması nedeniyle Fenerbahçe. Ama Sivasspor sürpriz yaparsa da ya sürpriz sınıfına koymam ben, o kadarını söyleyeyim. Çünkü Sivas bana göre hep iyi takım.
Sivasspor, Sivasspor'dur, evet.
Bu sene bu sene kötü gittiler sadece.
Peki fotomaç altıyla devam edelim. Yabancı harekatı başlığıyla sezon sonunda Berisha, Samatta, Bruma ile yollar ayrılacak. Rossi, Osayi, Pedro, King, Gustavo ve Crespo da gidebilir deniyor. Burada belki Crespo'ya bir itiraz olabilir ama diğer isimlere çok da itiraz edeceğini taraftarların zannetmiyorum.
Ee, bence Osayi de kalmalı ya. Ha ama on milyon on beş milyon euro teklif gelir, tamam, itirazım yok. O zaman verilebilir. Crespo da verilebilir on beş milyon euroya ama Crespo gibi bir oyuncuyu alamazsın. üç beş milyon eurolara bulamazsın yani. Crespo e, hocanın Arao sevdası yüzünden kadro, e, ilk on biri kaybetti. Bana göre e, Arao'nun başka şekilde kullanıyor hoca. Yani hocayı suçlamak için söylemiyorum. Arao'yu başka bir şekilde kullanılarak aldığı verimi, verim zaman zaman alıyor, kabul. Ama Crespo'yu kullanmayarak kaybettiği, kaybettiğinden daha az aldığı verim. Hem Crespo'nun oyuncu yeteneklerini düşürüyorsun, hem Crespo e, akan oyunda, yani duran toplarda Arao'nun da etkisi hava toplarına çıkabiliyor filan, eyvallah. Akan oyunda Crespo daha çok katkı veriyor, oyun, oyuna katkı veriyor. Zaman zaman skora da veriyor. İşte senin son yıllardaki en flash galibiyetin Telekom'da Galatasaray'ı iki bir yendiği maçta Crespo attı golünü.
Hı hı.
Yokluyor. Oralarda daha fazla geziyor ve arıyor. Bence Crespo'nun önümüzdeki sezon için, bak işte bazen yönetimlerin buralarda sorumluluk alması gerekiyor. Hocaya dersin ki, hocam her türlü seçimine saygı duyuyoruz fakat bizim de senden bir kredimiz varsa Crespo'yu on bir oyuncusu yap, ona göre bir kurgu yapmaya çalış denebilir. Yönetimlerinin bu kadarına hakkı vardır. Bu hocanın işine karışmak olmaz. Mesela Crespo çok geri gitti. Bence Fenerbahçe'nin en büyük kayıplarından biri Crespo'dan yeterli verimi alamaması. Hatta Crespo'nun yanında Zajc'tan da yeteri kadar verim alamadık. Niye? Hocanın sahadaki, sahadaki ikinci Jesus'tu Arao. Yani hoca kendi dilini bilen, kendi oyun sistemini bilen, kendi huyunu bilen bir adamı sahada tutma uğruna, ona da hoca sonuçta başarı için yapıyor bunu.
Hı hı.
Ama bana göre bu seçim e, toplamda Fenerbahçe'nin kaybının nedenlerinden biri oldu.
Milliyet on altı, Senat Ok imzalı bir haber. Ne varsa eskilerde var başlığıyla şampiyonluk umutları azalan Fenerbahçe'de bu sezon yeni transferlerden ziyade eski oyuncular öne çıktı. Gol krallığına ilerleyen Valencia, istikrarıyla parlayan Szalai ve Ferdi en dikkat çeken örnekler olmayı başardı. Son dönemde Fenerbahçe ile ilgili galiba en çok yapılan yorum bu. Bir şekilde hep kadrosunda olan oyunculardan faydalanıp transferlerden verim alınamıyor ve sezon sonunda dönüp dolaşıp bir mühendislik hatası mı yapıldı, transfer planlamasında hata mı yapıldı sorularıyla baş başa kalıyor Fenerbahçe camiası.
E, kat, bu arada küçük bir bilgi vereyim. Dün Diagne Trabzonspor'a gol atınca niye sevinmedi sorusunun cevabını aradım.
Buldunuz mu?
E, Diagne Trabzonspor'a sunulmuş. Trabzonspor da e, fiyatını, maaşını çok bulduğu için ilgilenmemiş. Ama maaş konusunda anlaşma olabilirse olabilirmiş. Birinci elden bu, bu arada bu bilgi.
Hmm.
Onu da söyleyeyim.
Peki.
Bu habere gelince ya Ferdi'ye kimsenin itirazı yok. Ferdi belki ligin en flash üç beş oyuncusundan biri. Ferdi'yi ayrı bir yere koyuyorum. Ama Salah'ı ne alaka ya? Salah'ın yaptığı hatalardan bir, bir şey yaptı. Video yapsa kırk beş dakika sürer. Bitmez bir türlü. Yani Salah'ı Fenerbahçe duruşu falan e, güzel çocuk, temiz çocuk, temiz bebek yüzlü bir çocuk yani. Çok temiz bir e, suratı var.
Şöyle aslında kırk sekiz maçta oynadığı için aslında forma giymesiyle bir istikrar, evet.
Ha, istikrar anlamındası. Ama işte düzenli olarak da hata istikrarı var ya. Ben ben Salah'ın gerektiğinden fazla değer gördüğünü düşünüyorum Fenerbahçe'de. Ee, tabii ki kimin arkasından e, onun oynadığı yerde oynamak kolay bir iş değil. Çünkü bu gözler kimi gördü. Başka şeyler arıyorsun ama acımasız olmaya da, olmamaya da çalışıyorum ben. E, Salah'ı öyle kritik hatalar yapıyor ki kritik maçlarda. Yani bence Fenerbahçe oraya bir adam düşünüyordur. Yani Salah'ı de sol bekte deneyebilirsin filan ama sol stoperde çok hata yapıyor. Tek hamlelik oyuncularla mesela bizim Vitor Hugo Trabzon'a dönebilir mi? Çok iyi bir oyuncu ama tek hamlelik. İlk hamlede yaptı yaptı yapamadı Allah'a ısmarladık. Arkadan bakıyor rakip oyuncu ne yapacak? Salah'ı da öyle. Yani tek hamlelik oyuncular bunlar. Kim öyle mi? Kim bir çalım bir çalım atıyorsun kime dönüyorsun gene karşında. La oğlum ben seni az önce çalımlamıştım. Ne zaman geldin buraya? Salah'a bir çalım atıyorsun. Salah'ı yedek kulübesinde arkadaşlarının yanında seni seyrediyor.